Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün sizlerle bir çekiliş duyurusuyla karşınızdayım. Bir çekilişimiz var arkadaşlar. Birkaç kanal büyük bir çekiliş yaptık. Bayağı büyük bir çekiliş. Çekilişimizde iki tane GTA 5, The Elder Scrolls Tamriel Unlimited veriyoruz. Logitech G633 kulaklık, SteelSeries QCK CSGO Mousepad, T-Tech Teron Gaming Mouse, Logitech G103 klavye, Rampage Professional Gaming Mousepad ne? <laughs> Everest SM700 Gaming Mouse veriyoruz. 3 adet. Hama VGA kablosu, Hama Ethernet kablosu ve Inca IMG 369 Gaming Mouse ve Mousepad seti veriyoruz. Rampage Mousepad veriyoruz 3 tane. S-Link 2600 MHz'lik Powerbank veriyoruz 2 tane. Ve CSGO skinleri vereceğiz. CSGO skinlerin arasında USPS Cyrex var. AK-47 Frontside Misty var. AK-47 Kargaşa noktası var. M4A1 Cyrex var. SSG Büyük Demir var. AK-47 Kartel var. Desert Eagle Parçalı Kobalt var. Ve çekiliş şartlarımızda aşağıdaki açıklama kısmında Gleam linkinden tıklayarak oradaki belirli kanallara, Instagram hesaplarına ve Facebook sayfalarına takip ederek, abone olarak siz de çekilişe katılmaya hak kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.